Dünya, evren için genç, bizler içinse oldukça yaşlı. Birçok yaşam denizlerde, toprakta ve göklerde var oldu ve yok oldu. Gelişerek kendimizi güvenceye aldığımız korunaklı bu gezegen, milyonlarca yıl önce kabuslardan fırlamışçasına dehşet saçan yırtıcıların, devasa sürüngenlerin ve günümüzün hayvanlar aleminin atalarının eviydi. Peki bu soyu tükenmiş canavarlar tekrardan belirseydi ne olurdu? Azun Studios adlı kanalın paylaştığı Prehistoric Emergence adlı analog korku serisi bu soruyu yanıtlamaya çalışıyor. Kanala abone olduysanız gelin size bu kurgusal eserin DNA'nıza işlenmiş ilkel korkularınızı tetikleyecek yıkıcılığını göstereyim. Serinin ilk videosu kanalımı sık takip eden analog korku severlerindenseniz özlediğiniz bir görüntüyle, bir acil durum uyarısıyla başlıyor. Ekrandaki okyanusa girmeyin yazısı sürekli olarak yanıp sönüyor. Uyarı, izleyenler arasındaki sahil kenarı bölgelerde ve sahil beldelerinde yaşayanlara bulundukları bölgeyi terk etmesini söylemekte. Suyla ilgili balık tutmak ve yüzmek gibi herhangi bir aktivite yapılmasının yasak olduğunu da belirten mesaj, tarih öncesinden kalma türlerin tekrardan okyanusta gözüktüğünü ve agresif davranışlar sergilediğini açıklıyor. Suya kesinlikle yaklaşmamanız gerektiğini de ekleyen acil durum yayını, soyu tükenmiş bu türlerin tekrardan ortaya çıkışına bir açıklama getirememekte. Bir teoriye göre normalde soyu tükenmiş olması gereken bu türler, okyanusun derinliklerinde açılan geniş bir delikten gelmişlerdi. Belki de bu türlerin soyu hiç tükenmemiş, sadece yer değiştirmişlerdi. Uyarı bize özellikle 3 türden uzak durmamız gerektiğini belirtiyor. Mosasaurus, Dunkleosteus ve Megalodon. Mosasaurus, bu dehşete düşürücü, deniz yırtıcısı, devasa, kertenkelemsi bir canavardır. Ağzı jilet kadar keskin dişlerle dolu bu tür, kolaylıkla eti ve kemiği parçalayabilir. Mosasaurus her şeyi yiyebilir. İnsanları bile. Bu özellikleri dolayısıyla okyanusun ekosistemine ve sayısız türe zarar verme riskini oluşturmaktadırlar. Mosasauruslar 15 metre boyutlarına ulaşabilirler. Devasa bedeni sayesinde onu kolaylıkla tespit edebilirsiniz. Ortalama bir insan saatte 3 ila 5 kilometre hızda yüzebilir. Mosasaurus ise saatte 48 kilometre hızda yüzmektedir. Tropikal okyanuslardan tutun kutup okyanuslarına kadar birçok farklı bölgede bulunabilen bu türle sıklıkla Atlantik Okyanusu'nda karşılaşılmaktadır. Ek olarak Mosasaurus'un küçük teknelere saldırdığı ve yolcularını yediğine dair vakalar bulunmakta. Mosasaurus'un etrafı gözlemek için kafalarını suyun dışına çıkardığını aklınızda bulundurun. Bu görüntüyle karşılaşırsanız o bölgeyi acilen terk edin.
Dunkleosteus. Dunk'ın zırhlı kafası onu durdurmayı inanılmaz derecede zorlaştırmaktadır. Kalın, kemikli kafa yapısı sıradan mermilerle delinemez. Sadece zıpkınlar ve yüksek hızlı mermiler savunmasını kırabilir. Dunkleosteus yaklaşık 4 metre boyundadır. Boyutuna göre inanılmaz derecede fazla ısırma gücü bulunmakta. Örnek vermek gerekirse bir timsahın ısırma gücü 3700 PSI'dir. Dunk'ınki ise 6000'den fazladır. Boyutu ve manevra kabiliyeti hızla ve dikkat çekmeksizin saldırmasına olanak sağlar. Şu anda Dunk'ın bilinmeyen zayıflıkları araştırılmakta ve ek olarak Dunkleosteus'un insanlara karşı oldukça agresif Megalodon. Bu tarih öncesi dev canavar tekrardan okyanusların nihai yırtıcısı haline geldi. Bitmek bilmeyen açlığı sualtı türlerinin popülasyonunu hızla tüketmekte. Megalodon günde bir tonu aşkın besin tüketmektedir. Bu okyanuslardaki vahşi yaşamın popülasyonunda devasa bir düşüş yaşanmasına neden oldu ve kesinlikle birçok ekosistemi mahvedecek. Bu okyanus titanı 18 metre boyutlarına ulaşabilir ve bu nedenle de okyanuslarımızdaki en büyük yırtıcılar haline gelmişlerdir. Köpek balığının çenesi o kadar büyük ki iki yetişkin bireyi rahatlıkla aynı anda yiyebilir. Dişleri 18 santimetreye kadar uzayabilir. Eğer megalodonların icabından gelinmezse okyanuslarımızı düzeltemeyecek derecede mahvedecek ve besin güvencemiz ve ekonomimizi sonsuza dek süren bir risk haline sokacaklar. Yetkililerin durumla ilgilendiğine güvenin. Şimdilik okyanuslar bizim kontrolümüz altında değil. Bu üç tür de zamanında dünyamızın okyanuslarında yaşamış, içimizde ilkel bir korku uyandıran varlıklar. İlk video ile birlikte aslında soyları tükenmiş olması gereken bu canlıları tekrardan dünyamızda keşfettiğimizde yetkililerin ne kadar çaresiz bir durumda kalacağını görmüş oluyoruz. Verilebilen tek tavsiye bu canlılarla karşılaşıldığında kaçınmamız. Toplumların sosyal yapılarındaki yönetim ve yetkili gibi kavramlar esasında topluma güvence sağlayabilme vaadiyle bulundukları konuma gelebilirler. Ancak bu durum ortadan kalktığında insanlık doğanın vahşiliğiyle baş başa kalmış olur. Teoriye göre okyanusun tabanında açılan koca bir delik yüzünden bir anda tüm dünyanın düzeni değişebilir. Böylesine bir senaryoyu görmek hem ilkel korkularımızı hem de toplumsal güvencemizin yitirilişini hissetmemize neden olur. İlk videosunda bile oldukça büyük bir potansiyele sahip olduğunu gösteren bir seriyle karşı karşıya olduğumuzu söyleyebilirim. İkinci video daha fazla tarih öncesi türün ortaya çıktığının haberini vermekte. Toprakta oluşan deliklerden ve mağaralardan çıktığı gözlemlenen bu canlıların geldiği konumlar dünyanın farklı bölgelerinde gözükebilmekte. Bu mağaralara giren gezginlerin kaybolduğuna dair haberler ortaya çıksa da yetkililerin bu deliklere bir çözüm bulduğuna dair açıklama yapması biraz olsun iç rahatlatıcı bir durum olarak sayılabilir. Avustralya'da gözüken devasa bir kertenkele türü insanlarda panik oluşturuyor. Megalania adı verilen bu türün boyu 7 metreye ulaşabilmekte ve ağırlığı 450 kiloyu aşmakta. Avustralya'da yaşayan insanları ormanlara veya ağaçlı bölgelere girmeme konusunda uyaran yayın, bu dev yaratıkların ağaçlı bölgelerde kamufle olabileceğinden bahsediyor. Bu sırada Kuzey Amerika'da ise mamutlar tekrardan etrafta gezer hale gelmiş. 4 metre uzunluğa ve 6 ton ağırlığa ulaşabilen bu canlılar bildiğiniz üzere fillerin atası. Neyse ki kışkırtılmadığı sürece saldırmayan bu canlılar çok da büyük bir tehlike oluşturmuyor. Ama maalesef ki ortalama 10 bin dolar değerindeki dişlerini alabilmek için bazı insanlar onları avlamaya başlıyor. Toronto'da ise bir hayvanat bahçesine mamutlar da eklenmiş oluyor. Bu noktadan sonra video karada çıkmaya başlayan tarih öncesi türleri anlatmaya ara verip Megalodon'un yarattığı kaos hakkında güncel bilgiler vermeye başlıyor. Garip bir şekilde megalodonları avlayan yeni bir türün ortaya çıktığını öğreniyoruz. Bu yeni tür elbette tarih öncesi çağlarda da megalodonu avlayabilen sayılı türlerden biri olan Leviathan balinası. Neredeyse megalodonlarla eşit güçte olan bu canlılar konu zeka, hız ve dayanıklılık olduğunda megalodonlardan çok daha iyiler. Bu nedenle genellikle megalodonlarla savaşmaları durumunda yenebiliyorlar. Ancak bir megalodon eğer Leviathan'a arkadan yaklaşırsa o zaman avcı ava dönüşüyor ve megalodon kazanmış oluyor. Yetkililer ise bu iki türün birbiriyle sürekli çatışma halinde olmasından oldukça memnun. Bu sayede okyanuslardaki ekosistemlerin yok olması bir bakıma önlenmiş oluyor. Karaya geri döndüğümüzde bir son dakika haberiyle karşılaşıyoruz. Görünüşe göre Kolombiya ve Hindistan acil durum ilan etmiş ve iki ülkede bir çeşit karantina haline girmişler. Bunun nedeni ise iki farklı dev yılan türünün ortaya çıkmış olması. Titanoboa adlı yılan türü bataklıklardaki ekosistemi mahvetmekte. Vasuki adlı diğer tür ise memeli hayvanlara ve insanlara saldırmakta. Bu tarih öncesi canavar tür tarafından avlanmakta olan halk ise ordudan yardım istiyor. Dünyanın her bir tarafında gözlemlenen tarih öncesi canlı türlerinin sayısı çoğaldıkça insanlık daha yoğun bir şekilde çözüm arayışına giriyor ve CIPEC yani Küresel Tarih Öncesi İşler Komisyonu adı verilen bir oluşum kuruluyor. Birçok ülke ise karada oluşan bu delikleri patlatarak kapatmaya çalışıyor. Bu bölgelerden birinde çalışan biri delikten garip sesler geldiğini fark ederek bir ses kaydı alıyor. Tahmin edilene göre etrafta gözükmeye başlayan bu tarih öncesi canlılar çok daha tehlikeli bir türden kaçtıkları için bizim dünyamıza gelmişler. Bu bilgiyi de öğrenmemizle birlikte video sona eriyor. Zaten halihazırda okyanuslarımız ve denizlerimiz dünyamızın tarih öncesinden gelenlerin istilası altındaydı. İlerleyen dönemlerde bu durum ekonominin çöküşü ve kıtlık gibi sorunlar yaratabilirdi. Ama en azından geçici de olsa bir çözüm yolumuz vardı. Denizlerden ve okyanuslardan uzak durmak hayatta kalmak için yeterliydi.
İkinci video ile birlikte karanın da güvenli bir yer olmaktan çıkışını görmüş oluyoruz. Yetkililerin bu canlıları durdurmak için buldukları çözüm ise delikleri patlatarak kapatmak oluyor. Her ne kadar spoiler olmaması için şimdilik söylemeyecek olsam da delikten gelen sesin hangi canlı türüne ait olduğunu anlayanlarınız vardır. İnsanlığı terörize eden tarih öncesi canlıların bile korkup kaçtığı bir tür. Serinin adı Prehistoric Emergence. Yani tarih öncesi olanın ortaya çıkışı gibi bir anlam içermekte. Üçüncü video bu terimin ne olduğunu açıklayarak başlıyor. Tarih öncesinin ortaya çıkışı, milyonlarca yıl önce soylarının tükenildiğine inanılan hayvanların mağaralar ve derin delikler gibi açıklanamayan açıklıklardan ortaya çıktığı olayı betimlemek için kullanılan bir terimdir. Portekiz'de bir balıkçı teknesinin daha saldırıya uğradığını ve 4 kişinin hayatını kaybettiğini aktaran bir haberle başlayan video, dünyanın farklı yerlerindeki sorunları aktarmaya devam ediyor. Farklı haber kesitleri gösteren ilk sekans, T-Rex'in Montana'da görüldüğünün belirtilmesiyle sonlanıyor. Bu şekilde Montana'daki delikten gelen sesin T-Rex sesi olduğunu anlayabiliyoruz. Hemen ardından GPAC'in bir duyurusuyla karşılaşıyoruz. Delikler çok fazla bölgede ortaya çıkmaya başladığı için her birini kapatmaya yetişemeyen yetkililer bu delikleri bombalamaktan vazgeçiyorlar. Onun yerine bu delikleri inceleyerek farklı çözüm yolları bulma konusunda karar veren komisyon, deliklere yakın yerlerde yerleşke alanları kurulmasını yasaklayarak insanları bu bölgelerden olabildiğince uzak tutmaya çalışıyor. Dünyanın farklı bölgelerinde farklı türler gözükmeye devam ediyor. Örneğin Texas'ta Quetzalcoatlus adlı uçan bir yırtıcı tür gözükmeye başlıyor. Artık gökyüzü de güvenli değil. Bu canlı türüyle karşılaşılması durumunda ulaşamayacağı dar alanlara saklanılması gerektiğini de belirtiyor uyarı. Uçan yırtıcılar Teksas'ta korku yayarken Megalanialar Avustralya'da kanguru popülasyonunun azalmasına neden oluyor. Ama artık bu tür Avustralya'ya korku yayan tek tür değil. Thylacoleo adlı yeni bir yırtıcı türü de Avustralya'nın ekosistemini mahvetmekte. Ancak sadece yırtıcılar değil, Brachiosaurus gibi dev canlılar da artık dünyamızda ve farkında olmadan önündeki canlıları ezme riski oluşturmaktalar. Aynı zamanda da ağaçları yiyip bitirdikleri için küresel ısınmanın daha da kötü bir hale gelmesine neden oluyorlar. Dünyanın her yeri kaos halindeyken Montana'daki tehdit gittikçe daha yıkıcı hale geliyor. 313 kişi T-Rex tarafından avlanmış durumda. 19 T-Rex şehri talan ettiği için yaşanan bu kaybı GPAC durdurmaya çalışsa da çok yardımcı olamamışlardı ve T-Rex'ler bir şekilde kaçmayı başardı. Bir süre geçtikten sonra ise Montana'daki bu T-Rex'ler diğer eyaletlere göçmeye başlıyorlar. Yaşanan kayıplardan dolayı intikam arzusuyla yanıp tutuşan halk her ne kadar silahlarına sarılıp bu türleri avlamaya çalışsa da bu daha çok zarara sebep oluyordu. Kafasından vurulan T-Rex'lerin ölmediğine tanık olan bazıları bunun paranormal bir şey olduğunu varsayıyordu. Ancak bu haberin yayınlandığı haber kanalıyla ortak çalışan bilim insanlarının söylediğine göre bu durumun sebebi T-Rex'lerin beyinlerinin boyut olarak oldukça küçük olması. O nedenle mermi kafatasını delse bile beyne ulaşamayabiliyor ve vurulan T-Rex'ler bu şekilde hayatta kalmayı başarabiliyorlar. Yetkililer her ne kadar ellerinden geleni yapıyorlarmış gibi gözükse de artık dünyanın her bir köşesi güvensizleşmiş halde. Bir zamanlar insanlığın hükmettiği dünya artık tarih öncesinden gelen bu canlıların pençesinde.